Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra nihayet masama oturabildim, notlarımı toparladım, kendime çok güzel bir podcast öncesi kahvesi yaptım, içtim ve geldim bu ortaya karışık bölümü kaydetmek için hazırım. Haftalardır kendimi upuzun, kasvetli ve soğuk bir pazar gününe sıkışmış gibi hissediyorum ama aslında bunu kötü bir yerden de söylemiyorum. Sadece ortalık, fiziksel durumlar, hava durumları bu şekilde bende de böyle bir şey uyandırıyor. Yani zaten bildiğiniz gibi ben soğuklardan şikayet etmemeye birkaç sene önce söz vermiştim. Sözümü de yerine getiriyorum ama şikayet olmamakla birlikte bir gözlem, bir ölçme, değerlendirme diyebiliriz. Sanki çok mu soğuk oluyor nedir ya da ben mi öyle hissetmeye başladım bilemiyorum. Tabii bunda yaşadığım yerin de etkisi var. Zinhar bunların hiçbiri de şikayet değil, tamamen paylaşım, gözlem az önce söylediğim gibi. Geçenlerde sevdiğim bir komşuyla konuşuyorduk. Şimdi böyle söyleyince de şey gibi oldu. Sevdiğim ilk ve tek mi desem <laughs> daha iyi olabilir. Ay böyle söyleyince de sanki diğerlerinden nefret ediyormuşum. Ya tanımıyorum zaten yani onlara karşı bir duygum falan da yok. Neyse, çok tatlı sevdiğim bir komşu sayılabiliriz. Yani aramızda bayağı mesafe var ama neyse, bu konuyu konuşuyorduk. Çünkü burada yaşadığımız yerde doğalgaz yok. Yani benim daha önce yaşadığım işte evlere, ortamlara yani hiçbir şekilde sistemler benzemiyor. O yüzden de fiziksel olarak farklı şartlar ve farklı çözümler üzerinden gidiyoruz. Ve birbirimizle bunu konuşurken o da benim gibi yani sonradan taşınmış falan. Ve o da anlatırken şey diye cümleye başlıyor. Ay yani yanlış anlaşılmasın, her şeye şükür, asla şikayet değil ama yani burada kışın sanki zor geçiyor, altyapı buna müsait değil, hayır internet bile buna müsait değil falan diye. Çünkü internetin kışla ne ilgisi var? Buradaki altyapı gerçekten çok ilkel olduğu için bir fırtına çıkınca internetin de gidebiliyor, hemen elektrik kesiliyor, bir şey oluyor. Tabii elimizden geldiğince bunu önlemeye ya da işte çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ama bunu birbirimizle paylaşırken bile böyle hafif böyle minik bir suçluluk ve vicdan azabı, hani sanki diğer şeyleri görmezden geliyormuşuz gibi anlaşılmasın gibi. O böyle konuşunca ben de bir rahatladım. Ay ya biliyor musunuz ben İstanbul'daki evimde kışları tişörtle oturuyorum. Burada hiç bunu deneyimleyemedim gibi böyle konuşmaya başladım. Ve yani kışın tişörtle niye oturayım ki zaten? Burada ben bunu da öğrenmiş oldum. Yıllardır ben kışlık şeyler giymiyormuşum, bilmiyormuşum yani bazı çok soğuk yerlere seyahatler dışında. İstanbul'da çünkü her yerin içi çok sıcak kışın. İşte evler, yani benim yaşadığım evler hani öyle. Çünkü neden? Doğalgaz var. Burada yok. Neyse.
Daha fazla şeyden bahsetmeyeyim isterseniz. Birazdan bütün elektrik, inşaat, mimari her şeyden bahsedebilirim. Ama neyse özetle yüzeysel ve fiziksel ve mevsimsel dertler vardır. Tanrım başka bir şey vermesin de bunları konuşalım. Ama o şey buluşmamız güzeldi. Ay ben de öyle hissediyorum. Ay Tanrı affetsin ama falan filan diye. Neyse şimdi kendisi elektrikle ilgili bir şeyden bahsetti. Yeni bir sistemden onu sipariş etmiş. Eğer işe yararsa bana söyleyecek. Ben de regülatör müydü bir şeydi, şu an teknik hatırlamıyorum. Ben de yeni bir sisteme belki de girerim. Şimdi hazır böyle dertler, yüzeysel şeyler dedim. Karşıma çıkan başka bir sınavdan bahsetmek istiyorum. Sınavın adı tavuk. Bildiğiniz tavuk, yani yemek olarak, yiyecek olarak kullanılan tavuk eti. Bildiğiniz gibi böyle şeyler ben tüketmiyorum ama çok sevdiğim ve çok değer verdiğim iki kişiye yemek yapacaktım. Canınız ne istiyor, ne yapayım falan derken bir tanesi köri soslu kremalı tavuk. Yani benim yaptığımı seviyor ve ondan istedi. Diğeri de ben kremalı falan sevmem ama fırında tavuk çok güzel olur dedi. Ben de dedim ki tamam o zaman <chuckles> o tavuğu almaya gidiyorum markete. Alacağım, malzemeleri alacağım. Birinize kremalıyı yaparken diğerine de fırında yaparım. Aynı tavuğu ikisine de kullanabiliyoruz. Yani müthiş bir çözüm. Ve tam böyle hazırlandım, markete gideceğim. Aralarından bir tanesi beni bir konuda uyardı. Dedi ki sadece tavuk alırken, bu arada markasını falan da söylediler. Şu marka olmalı, şöyle olmalı falan filan diye. Ama alırken sadece markasına ve son kullanma tarihine asla onlarla yetinmeyeceksin. Onlar yeterli değil. Bir de tavuğu alırken koklaman lazım dedi ve beni kaybetti. Orada bütün şeyler, bütün hani az önce anlattım ya elektrik melektrik, <chuckles> bütün sistem çöktü. Yani inanmazsınız ama benim de şu hayatta yapamayacağım şeyler var. Çünkü böyle dedim ki bak şöyle bir şey yapabiliriz. Ben tarihine bakarım, markasına bakarım, getiririm. Sen koklarsın, kötü çıkarsa çöpe atarız. Yani ben buna okeyim. Tekrar markete gitmeye de okeyim ama eğer ben onu burnuma yaklaştırırsam sonra kim ambulans çağıracak, market çalışanları panik atak olacak, bir şey olacak. Yani çok daha büyük bir zarara uğrayabiliriz. Çünkü hayatta başa çıkabileceğimiz şeyler var. Bir de tamam ya böyle kalsın çünkü buna yapabileceğimiz bir şey yok diyeceğimiz konular var. Bunlardan bir tanesi de tiksinmek. Tiksinme zor bir şeydir. Aynı gün başka saatlerde, başka bir ortamda laf lafı açtı. Herkes çocukluk anılarından, çocukluğunun sokak lezzetlerinden, ay ben bilmem ne tozu yerdim, ben bilmem ne şekeri yerdim, ben bilmem ne çöreği alırdım diye böyle herkes sırayla anlatmaya başladı. Sokak lezzetleri bilmem neler falan. Sıra bana geldi. Ben öyle boş boş baktım. Dedim ki beni geçin çünkü bende böyle bir anı yok. Çünkü ben Ezelden beri, annemin karnından çıkıp şu dünyaya ayak bastığımdan beri ben genel tiksinirim. Her şeyden <laughs> tiksinirim. Annem de aynı ortamdaydı ve dedi ki, evet Ra Selin hep tiksinirdi ve tiksindirirdi. <laughs> Onun yüzünden biz de birçok şeyi yemedik, yemeyiz falan diye. Bence keşke herkesin yanında benim gibi biri olsa da onu tehlikelerden, bakterilerden ve adını koyamayacağım iğrenç bir sürü şeyden korusa. Evet, bu yüzeysel dertlerden sonra ki bence derinlikleri de var, yani derin tarafları da var ama öyle diyeyim geçeyim. Şimdi yakın zamanda bana gelen bazı soru şeylerine baktım ve bir tane konuda birkaç kişiden gelmiş, bazı kitapları göndererek ya da direkt konuyu sorarak işte metacognition, işte Türkçesine ne diyelim, metakognisyon ya da metakognitif terapi üzerine hani bölüm yapar mısın, yapacak mısın, şu kitabı okudun mu falan filan diye bunlardan bölüm gelir mi gibi sorular falan vardı ve ben içimden şöyle geçirdim. Sonra dışımdan da çıkardım bu cevabı. Yani hazır gelmişi var bu bölümlerin 155 tane, belki de 175 tane. İsim de verelim. Kahveli bölümler binlerce yıl önceden bize bunu anlatanlar, Seneca'lar, Zenonlar, Epikürler, Marcus Aurelius'lar. Yani evet şu anda bize bunu metakognitif terapi olarak söylemiyorlar ama şu anda sadece bir kılıf değiştirmiş ya da başka bir makyaj yapılmış bir konudan bahsediyoruz. Ya yanlış anlaşılmasın, yani daha önce farklı bölümlerde de bahsetmişimdir mutlaka. Faydalı şeylerin popüler olmasına, çok sık isimlerinin geçmesine falan karşı değilim. Daha önce işte resilience'lar bir dönem hem kurumsal eğitimlerde hem işte psikolojik şeylerde, hesaplarda, sosyal medyada çok şey olmuştu, böyle yükselmişti. Bir dönem mindfulness, şey gibi hani sağlık içinde olur ya, bir dönem bilmem ne çileği çıkar, bir dönem derler ki avokadolu bilmem neyle sabaha başlamak falan. Yani aslında o sebze, meyve bir şey vardır. O dönem bir böyle yükselir falan. Ha, kötü bir şey mi? Sanmıyorum. Umarım kimseye de bir zararı yoktur. Hele ki bu bahsettiğimiz konuların bazen böyle karşı çıkanlar falan oluyor. Ben şöyleyim, yani bu sayede, bu popülerlik sayesinde hayatında hiç duymayan kişiler bunlarla tanışıp buraya doğru çekilip sonra faydasını görecekse neden olmasın? Bu kısım okey ama bunların böyle yeni icat edilmiş bir laba işte bilim adamları kapanmış da metakognitif terapi bulup çıkmışlar <laughs> gibi zannedilmesi, pazarlanması, satılması, Gelin bakın bizde metakognitif terapi var. Yani başka kimse de <laughs> yok. Gelin size onu verelim. Metakognitif koçluk yapıyoruz. Gelin alın. Yani 3 katı fiyatı ama çok iyi falan gibi şeyler. Tabii biraz abartarak, karikatürize ederek anlatıyorum. Bunlar biraz böyle şey, okey falan yani ben yok yok almayayım. Ben Seneca'yı okumaya devam. Yani oradan gideriz. Çünkü adam anlatmış. Marcus anlatmış, işte Epikür anlatmış. Daha bir sürü bir sürü böyle ben bölümler yapmıştım. Benim bölümlerle de zaten kısıtlı kalmanıza gerek yok. Bir sürü yazılı çizili anlatılan bir sürü şey var. O yüzden de buna karşı biraz yani sanki yapmam gereken bir bölüm değilmiş gibi geliyor bana diye düşündüm. Neyse şimdi yine de biraz bahsedelim, boş geçmeyelim, hakkında o kadar konuştuk. Çok basitçe dümdüz tanımlarsak o metacognition dediğimiz, yani metakognisyon, metakognitif terapinin temelini ne oluşturuyor? Düşüncen hakkında düşünmek, farkındalıkla, sakince ne düşündüğünü ve üzerine nasıl düşündüğünü düşünebilmen, bunu izlemen, bu düşünce bana ne yapıyor, nasıl bir etkisi var üzerimde, sonucunda böyle düşünerek gidince sonra ne yapıyorum, ne yapmıyorum, bana faydası, zararı, maliyeti nedir diye basitçe kendini izlemek, gözlemlemek, mümkün olduğunca bunu yaparken de sakin kalabilmek ve kendini böyle aşırı etiketlemeden, yargılamadan bunu yapabilmek. Bu zaten dediğim gibi kaç bölümde bundan bahsettim, ne üzerinden bahsettim gerçekten hesaplayabilecek durumda değilim ama bayağı vardır. Bunun üzerine bir bonus da burada tekrar ekleyelim. Bununla ilgili de çok bölüm yaptım. Bir de bunları sadece düşünerek değil de yazarak da yaparsan, günlük tutarak ya da sadece günlük gibi olmak zorunda değil, herhangi kafana takılan bir düşüncen üzerine yazarak ilerlersen daha da faydasını görürsün. Bunun üzerine çokça da üniversitelerde araştırmalar yapılmış, sonuçları da harika çıkmış. O yüzden buna özel bir bölüm yapmayı düşünmüyorum ama ya bilirsiniz ben bu konularda kendime hiç güvenmem. Bakarsınız üst üste çok güzel şeyler gelir. Şu an gelmedi henüz elime böyle bununla ilgili müthiş bir kitap falan gelmedi. Gelirse ona da bakarız yani ben de biraz esnek durayım. Ama bu konuyu yetişkin olma kurallarından çok sevdiğim bir tanesiyle kapatayım. Eğer bunu uygulayabilirsek hayatımıza zaten dertlerin yarısı, yarısından fazlası otomatik olarak çözülüyor. Herkesin başına gelen ya da gelebilecek şeylere aşırı tepki vermemeyi, yani buna gerek olmadığını kendimize anlatabilirsek, gösterebilirsek, aşırı böyle kafamızı duvarlara vurmadan, bu nasıl olurlara falan aşırı girmeden, çığlıklar atmadan onu geçirebilirsek, yani bu hayat, hayatta böyle şeyler olur. İnsanlar hastalanır, insanlar ölür, insanlar başarısız olur. İnsanların hayallerinin %100'ü gerçek olmayabilir ve bu birçok insanın, binlerce, milyonlarca insanın her gün, her saniye başına gelen bir şey dersek oradan çok güzel bir şekilde çıkabiliriz. Ve şimdi bugünün dedikodu köşesine gelmek istiyorum. Bunun bir adı da olacak. Geçenlerde böyle yolda giderken bir şarkı dinledim. 90'lar pop'tan bir şarkı ve şarkının içinde bir söz geçiyordu ve ben aydınlandım. Ya dedim, uzun zamandır böyle insanlar, işte şöyle insanlar dediğim ama bir türlü tam böyle adını koyamadığım bir grup varmış ve adını o şarkı sayesinde buldum. Açık Kapı Arsızları. Bu grubun adı Açık Kapı Arsızları. Hemen tanımlayalım. Bunlar bir şekilde sizin sisteminizin, kapınızın, duvarınızın dışında bulmuştur kendini. Siz onu bir sebepten orada bırakmışsınızdır. Hak etmiştir de. Yani %99.9 hak etmiştir. Ve sizin başınıza bir şey gelince, özellikle de bir felaket, bir hastalık, bir işte ölüm, herhangi böyle negatif bir şey, bunu da altını çizeyim. Bu açık kapı arsızları fırsat olarak bu durumu kullanıp ilk aralıktan sızmaya kalkışırlar. Eğer sizin bağışıklığınız yeterince güçlüyse bu sadece kalkışma olarak kalır. Sonra da delirirler zaten. Bir örnek vereyim kendi hayatımdan. Bu bölümü kaydettiğim bugünden tam 3 sene önce biz çok büyük bir felaket yaşadık. Yani ülkece. Neyse. Ve bu açık kapı arsızlarından bir tanesi bana geçmiş olsun mesajı gönderdi. Ben de hani bir emoji gönderdim, bu teşekkür etme emojisi. Yani hani cevapsız da bırakmadım ama bir tane emoji gönderdim. Ve ben hala o süreci yaşıyordum burada. Ve o sürecin içinde kendini tutamayıp benim bu cevabımı bir şikayet olarak bana, yani ortak tanıdığımız birine deliler gibi sinirlenerek, çıldırarak falan iletmiş. Ve ben de o zaman demiştim, o zaman tamamen adını koyamamıştım açık kapı arsızı diye ama bana bunları anlatan kişiye demiştim ki, farkında mısın dedim. Onun derdi hani bana yardımcı olmak, destek olmak, bir ihtiyacımı gidermek falan değil. Onun tek bir derdi var. Benimle o kapının dışında kalmadan önceki hayatına bir geçmiş olsun mesajıyla geri dönebilmek. Bak senin başına çok kötü bir şey geldi. Ben de telefonu aldım, sana güzel bir mesaj attım. Tamam, artık her şey düzelebilir. Yani sen bana sadece bir emojiyle cevap veremezsin gibi böyle bir triplere girmek. Neyse ki ortak tanıdığımız beni de çok iyi tanıdığı için kendisine şey demiş. Bence seni engellemediği için kendini şanslı hissedebilirsin <laughs> diye. Ay dedim, bütün dünyayı da engellemeyelim yani. Ama Sanırım bu örnek şeyi çok güzel anlatıyor. Bazı bu açık kapı arsızları kendilerini böyle bir aralıktan girip kendini temize çekmek, yeniden sisteme, network'e dahil olmak, yeniden o fırsatlara ulaşmak için çok böyle zekice bir plan yaptıklarını düşünürler. Ama az önce söylediğim gibi sizin bağışıklığınız, farkındalığınız, durumunuz yeterince iyiyse, hatta kendinize göre ortalama bile ise o dönemde kötü bir şey yaşamışsanız falan, yani kalkışma olarak kalır. Zaten o da yeterince güçlü olmadığı için ve asıl hedefi size yardım etmek, destek olmak, bir işe yaramak olmadığı için sürdürülebilir bir şey değildir. Böyle yavaşça o sistemin dışında olduğu yere geri döner. Hiçbir şey olmaz size. Yani öyle. Bu arada az önce altını çizdim. Yine bir dikkati çekmek isterim bu tanıma uygun şeyi tam vermek için. Bu kişiler çok iyi, çok güzel günlerinizde ve kutlamalarda genelde olmazlar. Yani onu fırsat bilmezler. Çünkü onlara hani geçmiş olsun, başsağlığı, bir felaket, bir kötü durum, bir düşüklük gerekir. Çünkü senin bağışıklık sisteminin biraz daha aşağıda olmasını bekler ki o zayıflıktan faydalanmak. Bu da şeyin de bir örneğidir. Bu grup yatay büyümeyi, enine büyümeyi hedefler ve ona takıntılıdır. Ama bunu yaparken dikine büyüme, dikey büyüme ve derinleşmeyi ıskaladığı için, bunu ihmal ettiği için ve buna yeterince yatırım yapmadığı için öyle yatayda kala kalır, Dali'nin tablolarındaki o saatler gibi akar gider. Kendilerine iyi yolculuklar diliyorum. Yani peki zaten karşısındaki bağışıklığını böyle sağlam tutmuş, dikine zamanında derinine yatırım yapmışsa aynen sağlam inşaatlar gibi düşünebiliriz yani. Bu konuşmaların sonunda mesela ben muhatap alıp bir şey yazsaydım ya da söyleseydim mesela diyebilirdim ki ya şekerim, şimdi şu an karşında gördüğüm halime aldanma. Bir bu kadar daha ve hatta yani bunun bir 3-5 katı kadar daha çelikten kazıklarla tutunuyorum ben dikey hayatıma. Yani o şeyi yani görünmeyebilir dışarıdan tabii ki. Yani başına böyle çok büyük, çok şiddetli bir şey geldiği zaman camı bile çatlamayan gökdelenler gibi düşünebilirsin bence. Bir daha böyle kalkışmalara hiç gerek yok. Evet, şimdi <laughs> bu dedikodu köşesinden sonra bu arada yani o şarkıdan duyduğum tanımla bu kadar böyle not alıp yükselmemin sebebi bir şeyin adını koyunca insan çok rahatlıyor ya. Ben de ne kadar kıvranmışım şöyle insanlar böyle insanlar falan diyerek açık kapı arsızı. Ama şu anda hangi şarkının içinde geçtiğini unuttum. Neyse bulunur zaten, bunu yazınca 90'lar pop açık kapı arsızı o şarkı çıkar.
Şimdi bir hoş geldin bölümü. Ben de bugünü böyle bölümlere ayırmışım gibi oldu. Bahçemizdeki ekibimize yeni katılan Batman Christ adlı çok tatlı bir kedime buradan da hoş geldin demek istiyorum. O kadar doğru zamanda karşılaşıyorum ki canlılarla diyeceğim, yani sadece hayvanlarla, kedilerle, köpeklerle değil, insanlarla da. O yüzden de bu konuda her zaman kendimi çok iyi ve şanslı hissetmişimdir. Batman Christ'ın önce bir isim hikayesinden bahsedeyim. Ön adı Batman çünkü gerçek bir Batman, yani onu kim görse Batman bu ya der. Pelerini özel olarak tasarlanmış gibi, böyle önünde bir düğme kapanmış gibi. Beyaz üzerine siyah pelerin, gözünde de böyle bir maske var gibi. İkinci ismi Christ ise Jesus Christ'tan geliyor. Yani hiç şaşırtmamıştır eminim. Çünkü bu arkadaşımız ekibe sonradan katılmaya uğraştığı için bahçedeki diğer arkadaşları tarafından zorbalandı, tartaklandı, itildi, dövüldü. Umrunda bile olmadı. Kendisini böyle patisiyle itenlere öbür yanağını çevirdi. Dedim ki bu Batman Christ yani. Ve ben sadece ona bu ismi verdiğim için değil, o bu ismi aldığı için ve bu bahçede hem bir süper kahraman, güçlü, dayanıklı bir süper kahraman hem de bir Christ esintisi taşıdığı için demek ki dedim bahçede bu kısım dünyamızda birazcık lazımmış, eksik kalmış, dünyamıza bu şekilde geldi. Şu an bir çok minik, çok başlangıç seviyesinde bir enfeksiyon tedavisi sürüyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Umarım ki şifasını bulur ama daha başından itibaren bize, bence bahçedekilere de farklı bir yerden şifa vermeye başladı. O yüzden de onun adını anmadan bu bölümü kaydetmek istemedim. Ve şimdi diğer bir kadim dostum Arthur'dan bahsedelim. Herkesin tanıdığı o meşhur Arthur'dan. Bugün hesaplarıma göre 69 Aralık 2025. Çünkü arkadaşlar ben çeşitli sebeplerden bazı şehir dışı durumları, sağlık durumları falan bir sürü bir sürü şey oldu son dönemde. Ama her şeye şükürler olsun diyerek devam edeyim. Ben Aralık'ı böyle hakkını vererek, istediğim gibi içime sinerek yaşayamadım. Yani şu Arthur'un karşısında bile rahat rahat böyle birkaç kere kahve içebilmişimdir Aralık boyunca. O yüzden dedim ki bunu herhalde takvime, devlete, şuna buna bırakacak değilim. Ben Aralık'ı 3 ay olarak yaşayacağım. Mevsim de müsait, havalar da müsait. Böyle bir karar verdim ve uygulamaya devam ediyorum. Ve dün yani 68 Aralık'ta kocaman bir Arthur'a hediye paketi geldi. Bundan yaklaşık 3 ay önce Amerika'dan gelen bir arkadaşım, çok sevdiğim bir dostum.
Ama uzun kalacağım demişti. Aa, ne güzel, rahat rahat bolca görüşürüz demiştim ve araya giren çeşitli sıkıntılar nedeniyle görüşemedik. Ve o gitmeden bir gün önce, yani dün 68 Aralık'ta görüşebildik ve ancak o zaman bana bu hediye paketini verebildi. Kocaman, üstünde kocaman Arthur'a benzeyen bir ağacın olduğu bir karton kutu, poşet gibi bir şeyin içine Amerika'dan gelmeden önce benim için Noel alışverişine çıkmış ve içinde Arthur'a asılacak süsler, kurabiye tarif kitabı, mutfak setleri, eldiveninden bezine kadar çikolatalar, Grinch temalı, çok sevdiğim bir markanın çikolataları, böyle böyle dolu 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 ve bana dün geldi. Dedim ki, ya dedi sana da yetiştiremedim, Aralık'ta vermek istiyorum. Ya dedim ne demek yetiştiremedim, biz hala Aralık'ın içindeyiz. Bugün de 68 Aralık, yani tam zamanında geldi. Ve şöyle hissettim, ben bu alışverişi orada çıkıp o şehirde yapsam gerçekten kendime bu kadar uygun bir kutu hazırlayamayabilirdim. Bu yüzden de çok mutlu oldum. İyi ki dedim içimden geçen istek ve ihtiyaçlarım doğrultusunda aralığı 3 aya çıkarmışım ve bu da bana güzel bir işaret oldu. Tam zamanında Arthur'la böyle hediyelerimizi açtık, dizdik. Bir sürede masanın üstünde bıraktım, dizili kalsın dedim. Hiçbirinden şimdi yemeyeceğim, bozmayacağım dedim. Ama bugün buraya gelmeden önce içtiğim kahvenin yanında çikolatalardan başladım. Bir yerden başlamak lazım. Ve şimdi bu kadar uzun zaman sonra podcast'e geri döndüğüm için de yeni bölümleri yaparken böyle yapmakla ilgili gerçekten hem hazır hem böyle şey hissediyorum. Tamam, artık şartlar oluştu. Çok şükür zor kısımlar geride kaldı. Ben de artık gelip böyle istediğim gibi bölümleri kaydedebileceğim umarım. Ve bu bölümü bitirirken sonraki bölümler için biraz fragman tadında Nietzsche'den bir sözle bitireceğim. Çünkü önümüzdeki dönemde Nietzsche Ağladığında kitabını okuyacağız kitap kulübünde. Ben paralelde Nietzsche ile ilgili okumalar da yapmıştım, yapmaya devam ediyorum. Bu sene içinde Nietzsche ile ilgili bölümler de kaydetmek istiyorum. O yüzden şu sözle bitireyim. Nietzsche'miz demiş ki, ne çok gülmüşümdür, keskin pençeleri olmadığı için kendini iyi zanneden zayıflara. Ay, böyle söyleyince de insan üzülüyor, yazık ya. <laughs> Diyerek bu bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.